Herkese merhaba. Bugün öğrencimiz Altan'la beraberiz. Aslında Altan bizim öğrencimiz değildi. Altan bize son dakika transferi gibi oldu yani. Çünkü ya biraz karışık aslında. Altan da bu arada burslu, tıp okuyor. Hazırlığı da burslu bir şekilde okudu. Fakat bize yazdığında, yani bize geçiş yapmak istediğinde, yani neredeyse 2 günü vardı ve okuldan atılmak üzereydi. Ya böyle bir garip bir tanışmamız oldu. Sen de artık söz.
Merhabalar, ben Altan Bilge. Birinci sınıf tıp fakültesi öğrencisiyim. Emre abinin de dediği gibi bu yaz sürecinde bölüme geçerken sıkıntılar yaşadım. Neredeyse atılıyordum az kalsın.
Evet.
Yani cuma günüydü, pazartesi gününe kadar kayıt yaptırmazsam atılacaktım.
Evet.
Sağ olsun Emre abiler bana çok yardımcı oldular.
Rica ederim. Bu arada şöyle söyleyeyim aslında. Yani ben günleri karıştırdım da kabul ettim. Yani hala aslında ben de <laughs> anlamıyorum yani nasıl yapıldı, edildi.
Evet ya, vallahi çok şans eseri oldu.
Evet, çünkü biz Erhan Bey'le konuştuk. Yani buradan da kendisine çok selamlar. Bizi aradığında Cuma günüydü ve 25 Ağustos son gün demişti. Ben de nedense yani 25 Ağustos'u böyle Perşembe günü gibi hesaplamıştım. Halbuki pazartesi günü. Sonra dedik tamam. Aslında bu arada senin bir sorunun vardı. Fakat ben biliyordum böyle yüzlerce sorun olduğunu orada. Ya hallettik yani bir şekilde. Çözdük yani. Cumartesi günü sağ olsun ya çevirmen ya helal olsun 2 saatte çevirdi her şeyi. Notere gitti öğleye kadar falan. Sonra biz pazartesi günü yani herkes bir yandan böyle bir kuruma <laughs> gittik ve oraya kabul ettirdik, oraya kabul ettirdik. Böyle güzel bir anıydı aslında. Tabii senin için her ne kadar güzel olmasa da zor olsa da.
Çok benim için daha çok korkutucu bir anı.
Evet, evet. Peki Altan, şeyi sormak istiyorum. Sen bizi nasıl buldun? Yani bize neden geçiş yapmak istedin?
Hazırlık fakültesinde burada okurken pek çok arkadaşım da senin danışmanlığındaydı Emre abi.
Hı hı.
Onlardan her zaman seninle alakalı övgü dolu sözlerden bahsediyorlardı. Daha sonra da işte yani durum bu kadar kötü noktaya gelince de yani ilk aklıma sen geldin o anda.
Hı hı. Hı hı.
Ben de hemen arkadaşlarımdan senin numaranı istedim ve sana ulaştım.
Hı hı.
Sağ olsun sen de bana yardımcı oldun o kayıt esnasında.
Evet, evet. Bu arada hala yani Altan'ın sorunları devam ediyor. Altan'ın <laughs> birkaç sıkıntısı var da halledilir yani onlar hani basit şeyler.
Evet. Hı hı.
Peki bize tıp okumak nasıl yani Kazan Federal Üniversitesi'nde biraz anlatır mısın? Bu arada affedersin, hemen şunu da söylemek istiyorum. Altan da geç geldi. Çünkü Altan yaz tatilinde, hatta Altan'ın bu arada okula kabul alması da biraz garip. Çünkü aslında 25 Ağustos falan son gün değil burslar için. Temmuz'un sonuydu. Yani bayağı aslında bir şanstı. Neyse, sürece gelelim biz. Nasıl yani dersler nasıl işliyor? Malum yani sen geç geldin buraya çünkü bir davetiye süreci var. Her ne kadar burslu da olsa yani Eğitim Bakanlığı da gönderse yine de bir süre var yani.
İlk derslere gittiğimde açıkçası yani bir anda böyle bir sürü anatomidir, kimyasıdır, organik kimyadır, inorganik kimya, pek çok derste karşılaşmak korkutucuydu ama arkadaşlarım, öğretmenlerim olsun herkes bana yardımcı olmaya çalıştılar.
Hı hı.
Yani daha gelmeden önce bile sınıf gruplarına girmiştim ve sınıf gruplarında bana hangi kitapları, notları hepsini atmışlardı.
Not var mı? Hı hı. Sanırım sana Merve de yardımcı oldu. Bizim Merve.
Evet, Merve o sınıf gruplarını bana önerdi.
Evet.
Daha burada ile alakalı bilgiler, o da kaynaklar attı bana.
Evet.
O da çok yardımcı oldu.
Evet. Sağ olsun.
Evet, yani onun dışında yani tabii ki bazı hocalar diyor biraz daha kendin çabalaman gerek diyorlar ama bazı hocalar da bana mesela sınavlar konusunda daha müsaade ediyorlar. 2-3 hafta sonra gel. O zaman yapabiliriz sana sınav.
Hı hı.
Biraz daha böyle vakit tanıyorlar bana. O anlamda güzel oluyorlar.
A, çok iyi. O zaman hocalarla yani iletişim yolu açık aslında. Yani, hani, bir ne bileyim yoksa aranızda yine de ya, tabii ki iyi ve kötü hocalar var da hani herkes böyle çok iyi olmak zorunda değil ama benim sadece bildiğim anatomi hocanız biraz şey böyle sert.
Mutlaka. Evet, anatomi hocamız bayağı sert bir hoca.
Evet.
Yani o konuda biraz da yani diğer hocalar mesela Latince hocamız daha yumuşak, biraz daha iyi.
Hı hı. Hı hı. Biyoloji de iyi.
Biyoloji de iyi. Kimyacı da fena değil. Kimyacı da iyi. O da bana yardımcı olmaya çalışıyor.
Hatta hatta ben şeyi, nedir onu Eğitim Bakanlığı'nda bile duydum mesela o anatomi hocasını yani. Ya, o kadar dediler ki böyle böyle hani o biraz kadın sanırım.
Evet, o herkesin korktuğu bir hoca ve zaten şey diyor bu tıp okuyanlar da yani onun dersinden geçtiniz mi zaten her dersten geçersiniz şeklinde.
Bitti. Çok güzel. Peki sınıf arkadaşlarınla nasıl aran? Yani, hani, ne olursa olsun sen yabancısın ve biliyorum ki şey yapıyorlar en başta, hiç Rusça bilmediğini düşünüyorlar ya da bazıları tamamen Rusça bildiğini düşünüyor. Böyle garip bir durum da var. Nasıl yani sana karşı davranışları?
Yani bana karşı açıkçası biraz da hani o Avrupalılara benzediğim için tip açısından bana ilk böyle Türk olduğumu da anlamadılar.
Hı hı. Hı hı.
Ben Türk'üm dedim, işte kendimi tanıttım. Rusça tanıtınca bir ekstra böyle bir şaşırdılar.
Hı
Çünkü benim Rusça bileceğimi de düşünmüyorlar.
hı.
Yani çoğu kişinin kafasında burada yabancı öğrencilerin çok iyi Rusça konuşmadığı. Çünkü buraya gelen pek çok millet var ve çoğu böyle çok Rusça öğrenmeye çabalamıyor. E, be- benim Rusça konuştuğumu görünce şaşırmışlardı.
Peki şey dedin ya, affedersin bu arada, hani, dedin hani ben biraz daha böyle Avrupalıya benziyorum. Yani Türk'e kötü mü davranıyorlar sanki?
Yok, Türkiye kötü davranışları yok ama hani Türk'ten beklentileri biraz da, evet, bir düşük.
Hah, daha düşük değil mi böyle? <chuckles> Evet. Benim de mesela, ben 2. sınıf falan okuyordum. Böyle bir arkadaşım vardı, Anya. Böyle bir an yanıma yaklaştı, bana şey dedi ya, "Beni anlıyor musun?" dedi. Ben de "Evet." dedim. "Hocayı anlıyor musun?" dedi. "Anlıyorum." dedim. Ya benim Rusçam iyiydi yani çok şükür her zaman da.
Mesela o kadar sunum yapmama rağmen falan böyle hala işte o kafalarında şey var yani. Böyle en ufak basit bir şey söylediğimde bile seviniyorlardı. "Aa, nasıl biliyorsun, nasıl söyledin" falan diye.
Evet, bende de öyle.
<chuckles> Güzel, çok güzel. Peki Altan, neden Rusya'da tıp okumak istedin?
Abi, öncelikle ben burslu öğrenciyim ve burada burslu öğrenci olmanın faydası okula bir para ödemem gerekmiyor.
Hı.
Bu tabii ki çok büyük bir şey.
Evet.
Sadece yaşam masraflarımı karşılamam gerekiyor.
Hı hı.
Ayrıca yani buradan mezun oldum mu istersem burada kalıp Rusya'da da çalışmaya başlayabilirim. İstersem Türkiye'de de gidebilirim. İstersem Avrupa'ya da gidebilirim. Yani bu çok büyük bir avantaj.
Evet.
Yani sadece Türkiye'de mezun oldum mu daha çok Türkiye'de kalman gerekiyor.
Evet.
Ama buradan mezun oldun mu sana daha fazla kapı açılıyor. İnsan daha fazla kapı açılıyor. Bu yüzden burayı tercih ettim.
Bu arada şey de söyleniyor yani, hani şu an malum Rusya'nın durumuyla alakalı, Rusya'yla işte Avrupa'nın arasındaki durumlardan dolayı hani geçiş olmaz gibi bir algı var da öyle bir şey yok yani. Çünkü eğitim yani hala Bologna Sözleşmesi devam ediyor, hala mavi diploma veriyor, uluslararası geçerli ve gerçekten yani bu üniversiteleri de yani reddedebilecek yani ülke yok yani açıkçası. Çünkü yani tabii burada bazı üniversiteler yine çok da iyi değil de yani bir Kazan Federal Üniversitesi'nin yani tıp fakültesi yani çok modern yani inanılmaz yani iyi.
Evet.
Onun için bir sorun olmayacak. Bu arada senin Türkiye'deki puanın da aslında çok da öyle düşük değil.
Evet.
Altan Fen Lisesi mezunu. Aydın Fen Lisesi.
Nazilli Fen Lisesi'nde.
Ha, Nazilli Fen Lisesi. Yani işte burs birçok şeyi etkiliyor. Bu arada bursun olmasa da aslında yine çok ucuz ki.
Evet.
Şu an
Evet, bursun olmasa bile okul paraları, üniversite masrafları Türkiye'ye göre çok çok daha az.
beşte biri ya, şaka gibi ya.
Evet, beşte biri yani burada çok düşük masraflara okunabiliyor. Ve yaşam maliyetleri açısından da yani benim babam da her zaman der yani param azaldığı zaman Türkiye'de okutacak olsak seni daha fazla para harcardık yani burada daha az para harcıyorsun diye.
Hı hı. Evet. Evet. Peki hazır bundan bahsetmişken yaşam maliyetleri. Yani tabii ben bunu her öğrenciye soruyorum bu arada.
Hı hı.
Yani ne harcıyorsun? Neye ne kadar harcıyorsun? Nasıl gidiyor?
Tabii bu biraz kişisel bir şey. Yani ben yaklaşık 50 bin 60 bin ruble civarı harcıyorum.
Ne yapıyorsun ya? Benim kadar mı harcıyorsun?
Yani 60'a çok çıkmıyor ama genelde 50 bin ruble civarı.
Hı hı.
Yani yemeklerimi biraz da dışarıdan yediğim için tabii ki bu maliyet oluyor.
Evet.
Odadan yesem olmaz çünkü mutfaklarımız ortak ve ben hani çok fazla ortak kullanılan şeyleri çok sevmediğim için daha çok dışarıdan yemeği tercih ediyorum. Tabii ki ayrıca mutfağımız olsa ki hazırlık yurtlarında ayrı mutfaklar oluyor.
Evet.
E, orada yapardım.
Aslında şöyle bir olay daha var. Senin hani geçen sene yaşadığın bir rahatsızlık. Ya Altan'ın durumu biraz özel yani özellikle bu yeme konusunda. Evet.
Evet, biraz daha diyet yapmam gerekiyor.
Evet. Evet, ondan dolayı. Ama yine de çok harcıyorsun. Hiç şaşırdım vallahi. Yani ben açıkçası bir 30 bin falan bekliyorum. 25 bin, 30 bin. Harca ya, ne olacak sanki.
Abi Hayata bir kere geliyoruz, harcayalım onu da.
<chuckles> Peki Evet. <chuckles> Peki, boş vaktin olduğunu düşünmüyorum da olduğu zamanlar, yani, sosyal aktivitelerin, hani, nelerle ilgileniyorsun, nelerden hoşlanıyorsun?
Abi arkadaşlarla toplanıp bara, kafelere gittiğimiz oluyor.
Hı hı.
Yani o da çok fazla yapamıyoruz. Haftada bir ancak o da hepimizin ortak olduğu zamanlar yapabiliyoruz.
Evet.
Ama burada tabii yapacak çok fazla aktivite var. Yani bir sürü kafeler var, etkinlikler, konserler düzenleniyor. Yani buraya hatta Türkiye'den de pek çok ünlü isim de geliyor buraya konser vermeye.
Evet.
Yani burada yapacak aktivite bol. İsterseniz buz pateni var, futbol oynayabilirsiniz, basketbol.
Tabii, mevsime göre değişiyor aslında.
Evet, mevsime göre de biraz da yani aslında yurtta da çok etkinlik düzenleniyor. Yurtta da konserler veriliyor, etkinlikler düzenleniyor. Yani burada gelirseniz sıkılmazsınız. Mutlaka eğlenecek bir şey bulursunuz.
Evet. Peki, hazır gelirseniz dedik. Bu arada hepsini birbirine bağlıyorum yani. Mesela Türkiye'de bir öğrenci buraya okumaya gelecek, tıp okuyacak. Ne önerirsin ya da tavsiyen ne olur? Hani, mesela ya biraz şundan uzak durun ya da şu şekilde devam edin. Bir öneri tabii ki.
İlk ilk tavsiyem benim hocalarla çok iyi geçinin. Yani ben geçen seneden örnek vereyim. Burada bir hocamız vardı bizim kimya hocamız. Yani aramız çok iyi değildi. Ben de ve derslerde de çok iyi anlayamıyorduk. Daha doğrusu sınıfça çok iyi anlayamıyorduk. İlk dönemki hocamızı daha çok beğeniyorduk.
Hı hı.
Bunun değişmesi için dekana söylemiştim. Dekan da gidip bunu hocaya söyleyince hoca beni dersten bırakmıştı.
<chuckles>
Yani yalvar yakar son dönemde böyle son saatlerde beni anca geçirmişti. Onun için hocalarla aranızı mutlaka iyi tutun. Çünkü yani burada size notu verecek olan hocalar, başka kimse size yardımcı olmayacak. Hani hocalarla çok iyi tutun. Ekstra olarak derslerinize düzenli çalışın. Yani tabii ki tıp okuyorsanız çok çalışacaksınız. Vaktinizden feragat edeceksiniz. Bazen geceleri uyumayacaksınız. Yani ben şahsen şu an 2 ayda geç gelmemin etkisiyle gece 2'ye 3'e kadar ders çalışıyorum. Yoksa hani bu toparlanacak bir süreç değil yani.
Evet.
Mutlaka yani bu Türkiye'de okusanız da aynı şey olacak. Burada da okusanız da aynı şey. Düzenli ve sık ders çalışırsanız burada yapamayacağınız hiçbir şey yok.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum bu arada.
Ben de çok teşekkür ederim abi.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.